Amasra merhaba sevgili silah sever dostlar. Hemen şimdi tüfeğimiz geldi. Alır almaz tüfeğimizi gittik, hemen emniyetten işlemlerini yaptık, bitirdik. Oradan da hemen arkadaşımızın bayine geldik. Şimdi sadece tüfeğimizin bir birleştirmesini yapacağız ve görsel olarak size bir tüfeği göstereceğiz. Tüfeğimiz AGM savunmanın şöyle içinden bu belgeleri hemen şöyle çıkaralım da hızlı olsun biraz. Namlusu ve şöyle altın işlemeli bir gövdesi çıkacak. Tüfeğimiz AGM savunmanın kinetik sistem 66 santim namlulu modeli şu. Hemen sökelim şöyle. Tüfeğimizi bir birleştirek bakayım becerebilecek miyiz? İstersen durduralım, ondan sonra birleştirince çekelim kalanını. Şimdi hemen şöyle tüfeğimizin, evet, şu ön kısmını şöyle yapıp bak bu yerine oturdu. Namlu da şöyle oturdu. Şunu buradan takıp bunda birazcık yay koymuşlar. Muhtemelen bu herhalde hareketli namlu. Bir onu göstereceğim size var mı yok mu. Şöyle. Bir de biraz uzun. Evet bakın hareketli namluda şöyle bir yarım santimlik bir 3-4 milimlik oynama var. Evet tüfeğimiz bu. AGM savunmanın şöyle. Sen sabit tut kamerayı, sıkıntı yok. Bak şurada. Yine şu üzerinde Picatinny ray açılmış, direkt red dot'u buraya takabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca red dot tarzı bir şunun içerisinde arpacık ve ek bir nişangah sistemi mevcut. Onları inceleme videosunda detaylı göstereceğim. Şöyle biraz yaklaşabilir miyiz? Tüfeğimizin kasa görüntüsü bu. Yavaş yavaş gidelim. Bak dipçiğin özelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Bak dipçik çizgilere yatay alınmış ve yukarıdan aşağı hareli bir görüntü oluşturmuş. Yine el kundağı da aynı ahşaptan düzeysel yapılmış. Lazer işlemeli. Ucunda spor şokları mevcut. Şu şekilde kinetik sistem bir tüfek. Çok da yumuşak, yamuk diyecektim az kalsın. Evet, tüfeğimiz bu. Şöyle üstten de şurada kobra kafası gibi bir şey var. Burada Picatinny kasanın üstüne firma tarafından açılmış. Tüfeğimiz bu. İnşallah hemen ilk fırsatta detaylı incelemesini çekeceğiz. Amasına saygılar, sevgiler.